Efendim nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bizler çok şükür iyiyiz. Telefonu koyduğum yere bakıyorum. Arada bir şunun tripodun kafası düştü müydü ne varsa suyun içine gider. Bugün Öğretmenler Günü. Bu arada sayfamda olan bütün öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Emeğiniz var çocuklarımızda. Allah razı olsun. Çok güzel bir meslek. Gerçekten takdir ettiğim, çok sevdiğim bir meslek. Öğretmen olmak isterdim. Tekrar Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bütün öğretmenlerimizin. Kızın okuluna gittik, çiçek götürdük öğretmenimize. Çiçek yapmışlardı. Verdik işte. Beraber geldik. Az önce de yanlışlıkla çay koymuşum kendime. Ben kendime değil şeye verecektim. Yengem çay içiyor. O çay içmiyor, pardon, şey içiyor. Çay yerine oralet yapmam gerekirken çay koymuşum. Bari dökeceğim dedim, ben içeyim.
Ambulans 4 yıllık hemşire uzatabiliyor.
İçeyim en azından. Eve çıkacağım, hamsi kızartacağım eşime.
Ben uzattım.
O seviyor.
Uzman hemşire var. Sonra
Bu arada bir yoruma yine cevap vereceğim. Bunu defalarca söyledim ama yargılamıyorum. Hani herkes kendi evi gibi zannedebilir. Annemin hani yatağı olayı hani ortada kalmasın. Annem videolar dolmuş. Ekran sürekli kapandı. Bu arada dediğim gibi annem şimdi sürekli oturamaz. İki gezinse kalkıyor, bir daha yatmaya gidiyor. Kadının şimdi içeride kalamaz. Çünkü şeyi de sevmiyor. Tek başına yatabilir mi? Yatamaz. Canı sıkılıyor çünkü onun televizyon izliyor, biz oluyoruz. En azından bir ses oluyor yani. Ben geliyorum yanına. Emin arada bir odaya girip çıksa bile. Yani yine de bir sese ihtiyacı var. O odadan gayrı onu alsam oradan ben psikolojisi yerle bir olur. Hayatta yapmam. Ev dağınık kalsın, hiç önemli değil. Anacığımın sağlığı her şeyin üstünde benim için. Sağlığı daha önemli. O mutlu olsun. Şurada 3 günlük dünyada zaten kaç yaşına gelmiş bir kadın. Onun rahatlığını hayatta bozamam. Emine zaten annem değil ki zaten sorun olan. Emine'nin de umurunda değil. Yediğini içtiğini orada bırakır gider. Hiç umursamaz. Melek var ya. Yoksa kadın ne yapıyor? Hiçbir şey yapmıyor. Kadın elinden gelene yardım etmeye çalışıyor. Kalkıyor o haliyle etrafı silmeye çalışıyor. Bakıyorum toz almaya çalışıyor. Allah'ım diyorum anne bırak. Onun yediği kabları kaldırmaya çalışıyor. Ne yapsın? O kadını hayatta yapamam onu ben. O benim için her şey. Anacığım çok farklı bir şey. Bu arada çayımın evet bakın rengi de bu.
Çayı tadı farklı. Gerçekten farklı bir tat. Güzel bir çay. Neyse biraz da evden çekim yaparım. Eve çıkayım eşimin bir an önce hamsisini kızartayım. Evet geldim. Hamsiyi yıkadım. Şimdi evet. Önce kızdırıp bırakalım da yoksa birazdan şey olacak. Bunun yağsını fazla kaçırdık herhalde. Üzerine koyarım. Evet. Bir tabak alayım. Bunu koyarak bizimki yine ıslak ıslak buralara koymuş bunları. Huyudur. Vazgeçtiremedim. Anne bunları niye böyle diyorum ki defalarca kızım ıslak koyma, buralara ıslak koyma, tereyağı aşağı çöküteceksin. Yok bunun da bile değil.
Tereyağından suyu akıttı.
Bütün tabakları ıslak koymuş her yere. Bu makinede değil miydi bunlar, elinde mi yıkadı bunları bu?
Bunları ha buradan kaldırdıklarını elinde yıkadı.
Elinde yıkamasın işte.
Böyle.
Yıkadığında ıslak atıyor. Islak atması iyi olmuyor tabakları. Bütün zarar veriyor tereyağı. İki günde tere götürecek elimizden alacak.
Yeni şey var ha buradan alsana.
Heh.
Yeni elbise var.
El bezi değil anne. Gerek yok yavrum. Anacığım da ne yapsın? Şunu da alayım da. Hamsiyi biraz tuzlayayım. Özgür fazla almış yine. Evde yiyen yok diyorum ama evde çok fazla yiyen yok. Kendisine yaparım. Yarın bir daha kızartırım. Ne yapayım ben? Öyle işte. Bizim evde öyle dediğiniz gibi kurallar geçmiyor. Kimi için diyor ya yapamıyorsunuz. Ama zaten anneme o kuralı uygulamayız. Emine'ye uygulayamıyoruz ki. Uygulasak biraz dağınıklığı bıraksa o kurallar geçer. Geçer de. Bizim kızımız öyle kafasına buyruk. Dedi dedik. Mecburen ne yapalım?
Anne sen de hamsi yer misin yavrum?
Yok yok.
İşte yiyen yok diyorum da Özgür ne yapsın? Diyor ki hepsi yer. Hep kız da yemiyor. Kızda iştah yok. Hasta oldu şimdi.
Aa, burada makara var birkaç tane.
Grip oldu. Makarna yapmıştım he. İştahı yok kızın şimdi. İştah da gitti. Hastayım diye bütün iş az yapayım bari. Özgür bunu geceden yemezse sabah da yemez zaten. Çok yapmaya gerek yok. Seyrek koyayım da. Yarısını da yarın yaparım da yer. Bu arada nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Bu annem de şeyi açtı izliyor. Ablamı izliyor. Ne yapsın? Anacığım. Televizyon sesini kısmayı da unutmuşum. Kusura bakmayın. Unutmuşum. Şimdi bu elimle de dokunamam. En azından affediniz. Anne sesini kısabiliyor musun onun?
He?
Anne televizyonun sesini kısabiliyor musun yavrum?
He.
Azıcık kıs yavrum. Burada çıkıyor. Canımsın.
Burada televizyon.
Anne sen kıs sesini az. Kumandayı al da.
Ben öyle kısmayı bilmiyorum. Kendine kıstık gel.
Doğru. <laughs> Annem bilmiyor. Neyse elimi yıkayınca ben kısarım. Evet. Ne yapayım yesin işte. Almış gelmiş adam seviyor yani hamsi. Biz bu sene ne oldu ben bilmiyorum. Biz ailecek hamsiden biraz uzağız.
He?
Bir Özgür seviyor. Hamsi diyorum bu sene bir şey oldu. Bizim kız da yemek istemiyor. Uykum geldi zaten. Şimdi ateşine bakacağım. Uykum geldi deyince bir değişiklik oluyor kızda. 3 tane daha koyayım. Belki yemez dersin. Adamın yesi gelir. Hamsiyi seviyor. Evet tamamdır. Bunların gerisini de evet. Kızı sağlık ocağına götürdüm. İlacını aldım. Şöyle biraz. Ay, yorulmuşum. Ne yapalım? Her zamanki gibi. Çok şükür. Kız iyi, biraz daha iyi. Yalnız diyorum ya uykuya düştü. Birazdan bakacağım. Ateş yükseldi mi? Yoksa kolayca uyumaz. İyi değil. Hemen ışığını kapatmış baktım. Ay şurada yağ var dedim ama. Tavanın tabii bayağıdır kullanıyoruz. Orta kısmı böyle çökmüş sanki. Yanlar havada kalmış. Yağ tabii ki hep yan şeye öne ortaya akmış. Değişik olmuş yani. Bir an önce pişireyim de acıkmıştır. Getireyim arkadaşlar. Anacığım neyse televizyonu izliyor.
İzlesin. Hava bugün çok güzeldi. Bir an yağacak zannettim. Allah'tan yağmadı. Şu cam kapıyı da açayım da havalansın. Hamsi kokusu içeride kalmasın. Bunu da açamıyorum ya. Boşuna ankestre almışım. Buranın borusu olmadığı için bunu çalıştıramıyoruz. Sadece ışığını yakabiliyoruz. Işık yanıyor sadece. Başka bir şey yok. Bunları hep şeyle sileceğim yalnız. Benim buhar makinem var ya. Hep oralarını tekrardan sileceğim. Silinmiyor, silinmiyor. Ne hale geliyor. Bizimkilerin huyu değil diyorum ya. Diyor ki patates kızartmaları hep kızartma bu evde yendiği için her şey yağlanıyor. Şu ışığıma bakıyorum yağlılık var mı diye. Yok, şu an o iyi görünüyor. Çok çok kızartma yeniyor. Bakalım şurada şöyle olsun. Bir güzel kızarsın. Anacığım yalnız da ağzına girmiş televizyonun. <laughs> Göremiyor ağzı. Oradan izliyor. Neyse çekime devam edelim. Evet. Hamsimiz hazır. Evet. Sirkeli yapmıştım ya. Bunun suyundan. Ay bunun da suyu kan gibi maşallah. Afiyet bal şeker olsun. Yine vereyim mi?
İyi.
Sirkeden. Sirkeliden yani. Ay. Çok istemiyorsun kızartmayı diye. Aşırı kızartmadım. Mehmet geliyor.
Sercan olmuş. Bana bir çay versene, çay içeyim ha.
Tabii ki.
Sercan olmuş bu badem yapmış neymiş yağ mıymış neymiş.
Buna gel.
İsimden şey neymiş.
Çocuğadır. Çocuğum ne durumda bilmeyeyim ama bakıcı yok. <laughs>
Haftaya nişan vardı. Nişana da şey takalım. Ondan sonra düğün olur.
Sizin düğününüzü de yapalım bari. Mehmet nikahını tazeler. Akşamlar.
Sana ne ya?
Yok, şeye gerek yok. Şu çamaşırlarımı düreyim hem bu arada. Sohbetimi ederken. Neyse içeriği rahatlaştırdım. Özgür'e yer yaptım. Buradaydı. İçeri gitti. Yatacak. Şimdi kızın yatağını da buraya sererim. Zaten kızım annemle yatıyor burada. O burada uyuyor. 2 gün izinliydi. Bugün yarın izinli. Raporunu götürdüm. Okula da teslim ettim.
Kendisine veriyorum, çantaya koyuyorum raporu. Gidip öğretmene vermiyor.
Hı.
Yok. O raporu aldığı çantada kalıyor. Kızım niye vermedin? Ay elimi kaşırken yırtmışım, bakar mısınız?
Hı.
Şurası yırtmış, kanatmışım bile. Ne oldu bilmiyorum. Koluma da bir kaşıntı vurdu. Aşırı alerji yaptı sanki bir şey. Deterjanlara çok sokuyorum ya.
Emre diyor ki hep diyor kollarımı diyor.
Ay.
Kapılar yırttı diyor.
Çamaşır işi bitmiyor. Bizde tam şey lazım. Aslında evet, kapılar mı? Bize tam bir kurutma makinesi bizim eve lazım da yer yok yer. Nereye koyacağız? Bir de şu anda alamam yani. Onu al, onu al. Hepsini birden olacak iş değil.
Yok.
Ancak daha sonra olursa. Şunu da düreyim de bari. Bu benimkinin miydi bu? Galiba. Ama yok anne. Bu senin çarşafında. Büyükler. Ben şimdi lastikli çarşafları daha çok seviyorum. Bunlar benim eskidendi bunları. Sevişim de. En azından düzgün oluyor lastikli çarşaf. Hemen yıkılmıyor. Ben şimdi değiştirdim çarşafını yatağa. Lastikli çarşafla beraber hemen hallettim. Ay teri karıştım. Bizim bir de polar da çıkarmadan dedim işimi gücümü de göreyim de. Şimdi kamera karşısındayım. Evde giydiklerim. Ah. En iyisi şöyle katlayayım. Zaten bunlar ütülenecek yani. Ne yaparsanız yapın demişler. Yarın hava yağacak diyorlar ama Allah'ın gücüne gitmesin. Artık zamanları tabii ki. Bu da kızımın. Kızımın şey çok güzel kokuyor. Berneli. Azıcık koyuyorum ki parfüm gibi. Kızımın polarları giydiği. Bunları hep yıkadım da. Hava da güzeldi ya.
Güzel.
Hemen kurumuştu. Kapıda da var yine kuruyanlar. Yeni alınacak. Onlar da var. Bunlara en azından bir yol yapayım. Bu arada bu akşam Uzak Şehir var.
He?
Uzak Şehir var. İnşallah uykum çok gelmezse Uzak Şehir izleyesim var.
Uşak neyi?
Uzak Şehir dizi.
Ha.
Dizi var. Şu polarları da uygun aldım da kızıma. 500 küsür müydü? 600 müydü? Ama bu polara bir şey olmuyor. Uzun süre yıka et.
Oraya ne yapışmış?
Gayet sapasağlam.
Oraya ne yapışmış?
Ne yavrum?
Şeyde.
Yo, koltuğ örtüsüne mi?
Yok yok, daha koltuğun üstüne.
Çorap var.
Çorap mıydı bu?
Çorap, ben de bir şey yapışmış mı derken. Ne döktük diyecektim, örtülere daha yeni şey yapıyoruz, kullanıyoruz. Emine'nin oturduğu koltukta bir şey olur. Oraya doğru da yakındır. Çay may döker yani. Huyudur. Bir şeyi usturuplu yemeği içmeyi bilmez. Ay, bu arada eltimin başörtüsü de yine burada bakın. Az bir saçıma da bir bağlayayım. Rengi de çok hoş. Allah razı olsun.
Sahi yapmış.
Ellerine sağlık. Yapmış Türkan ablam.
Kim?
Türkan ablam yapmış bunu. Bakar mısınız? Hı. Köyde möyde de sararım. Ben genelde böyle yapmayı seviyorum ya. Pembeler. İğne oyası sağ olsun.
Güzel.
Ellerine sağlık gerçekten maşallah. İki eltimde ikisi de becerikli. Eltilerim de öyle, görümcelerim de öyle de. Ben de işte onlara yetişmeye çalışıyorum. Onlar kadar olamam da <laughs> çok zor. Onlar da biraz daha fazla. Maşallahları var. Hepsi öyle. Bir de onun gibi durabilirsek. Neyse. Bunu da ütüleriz. Güzelmiş güzel. Mevlütlerde falan da kullan böyle. Mevlütte falan da takarım yani. Ne olacak? Çok güzel.
Sahi yakışıklı.
Sade olur. Sen takarız. Anacığım da beğendi bunun rengini canım. Başörtümü çok beğendi. Yani ne fark eder ana kız arasında takarız işte. Ellerim o kadar kurumuş ki elimin içleri şuna takılıyor. <laughs> Zarar görmesin başörtüm benim.
Bunların sofrasında kim vardı?
Kim?
Efsane.
Bu şey yavrum, annem eski videoları yeni video gibi izliyor ya. Kaç senelik video anne ya. Vallahi şey ne diyecektim ya, aklımda ne vardı? Bak aklımdaki de gitti. Hey, Murat beni aradı.
He.
İlla gel. Ne oldu? Annem elmalı pasta aldı da gel. Pasta yiyecek. Misafir de geldi diye. Çok eli açık. Bak Murat da öyle, Kader de öyle Allah için. Kader de olan neyse gelin yiyin der.
Yok. Nece de şimdi getiriyor.
Necla da aynı. Şimdi diyorum ya haklarını yiyemez. Çocukları da aynı.
Tabii.
Murat hele Murat arar, sürekli arar. Gelen yemek yaptı annem.
Şunu yesene.
Gelsene bunu yesene.
Murat doldur bunu yesene.
Bunun yanına gidiyoruz. Bir de Murat önümüze ne varsa.
He.
Kendi kırıntılarını da önümüze koyar. Aç ye, aç ye. Anneannesine ayrı. Anneme ayrı yani. Gitmeyecek. Onu götürme. O bu akşam kalacak.
He.
Eline ne varsa annemin önüne koymuş oluyor tabii. Her gördüğümde Muratcığım öyle. Anacığımın önüne koyuyor. Ne yapsın? Anamız çok seviyor canım. Bizi de çok seviyor. Murat hep öyleydi.
Çocuğum hep aynı. Bana bir de diyor ki Ahmet izleyici var, oyuncu vardı Ahmet diye. Bu arka sıradakilerden illaki yine ulaşalım diyor. Önceden ben onunla yine görüştürdüm de onu. Dedim ki çocuğum adam çalışıyor buralarda değilmiş zaten. Dışarıda memleketlerde. Yok netemiyorum. İlla dedim ki ben de Ocak ayında arayacağım. Neyse az birkaç gün geçsin de yılbaşına doğru olmadı arayacağım da çocuğumun gönlü olsun. O taktı kafaya çünkü. O Ahmet'le o bir daha görüşülecek. Herkesi soruyor. Mahalleden onu getirsene, bunu getirsene. Hele de burada bir elektrikçi arkadaşı var işte. Arkadaşımın oğlu, Meralciğimin oğlu. Aa, illa onu getirsene, onu buraya getirsene. Çay içsin gelsin. Çocuk işte ya, ne diyeyim yani.
Böyle Emine'nin çocuğun Emine görsek bile <laughs> diye getir de görelim diye.
Kafa çocuk. Hepsini görmek istiyor, hepsini.
Ben onların diye selam gönderdim diye ben şeye diye.
Anne o çocuk değil ki. Koca delikanlı, onda bir şey yok. O delikanlı çocuk yani. O istediğinde onu kimse yönlendiremez. O kendi iş yapar, bir şey diyemiyorum. Onun hakkında da konuşmak istemiyorum.
Yok.
Çünkü çocuk delikanlı bir çocuk. Efendi çocuk. Şimdi hakkını yemem. Allah sağlıklı uzun ömürlerini versin.
Deli öyle buluyor. İstanbul'dan beri sen konuşuyor ya.
Öyle hepsini biliyor. Deli değil ki Murat'ın kafası maşallah ya.
Ne var mi?
Murat'ın bilmediği yok. Ama herkesin bir rahatsızlığının bir başka yönü var. Bak kimileri paraya çok düşkün hep ama dikkat ettim bütün rahatsızların hepsinde para düşkünlüğü var. Akılları ona çok iyi çalışıyor. Ama Murat bütün milletvekillerine. O kafa tabii ama o doğuştan doktor dedi ki o değişemez bu çocuk bu. Yapacak bir şey yok. O sonradan olma bir rahatsızlığı yok.
Yok kimseye para vermez. Yiyeceği verir.
Ama senin önüne ne varsa koyar.
Doldurur. Şunu yesene.
Koyar yani. Çok cömertler.
Bunu yesene.
Kader de öyle. Hepsi öyle.
Annen ha burada dolu ya.
Necla ablam da öyle. Evine gittim miydi önünde ne varsa koyarlar. Öyle şeylikleri yoktur. Bizim ailede yok öyle bir şey zaten. Hepimiz de öyledir. Neyse o yiyeceğiz daha. Kimse kimseden bir şey saklamaz yani. Öyle bir yönümüz olmadı. Neyse arkadaşlar Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Çamaşırlarımı da dürdüm. Şimdi bunları da içeri götüreyim bir an önce. Bakayım şu kızıma <coughs> ilacını verdim. Korkayım ki ben de hasta olacağım.
Onlar ne?
Hı?
Onlar ne?
Ne yavrum?
Ha yerde. De, koltukta.
Koltuktaki anne çorap yavrum. Bir çift çorap daha ne var orada? Havlum var.
Ha.
Elimi sildim. Başka bir şey yok. Bunu zaten kullanmıştım. Öbürünü kaldırayım. Dur bunu yerine. Burada kullanıyorum. Elim havlu. İlla ki elimi havluya sileceğim arkadaşlar. Bunu baş havlusu olarak da kullanıyorum. Kalın ya. Duştan sonra. Güzel oluyor. Kızı bir de götüreyim. Ay çok esneme vurdu yine bana. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah yarın başka bir vlogla karşınızda olmak dileğiyle. Görüşmek üzere efendim. Hayırlı akşamlar.